Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Factories World projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Factories World, Wax Block zincirinde yer alan bir proje arkadaşlar. Yarın PES satışları gerçekleşecek ve bu PES'ler 150 adet bulunacak. Birazdan onları da sizlere zaten göstereceğim. Oyunun temel mantığı oyun içerisinde bir iş adamı olmamız. Yani küçük petrol kulelerinden büyük fabrikalara kadar her şeye sahip olabileceğiz arkadaşlar. Yine kaynaklar, madencilikler vesaire bulunuyor oyun içerisinde. Oyunun zaten Wax Block zincirinde bulunduğunu söylemiştik sizlere. Temel mantık aslında burada bulunan NFT'lerle bir endüstri fabrikası kurmak arkadaşlar. Ve bu fabrikayı işletip buradan jetonlar kazanıp para kazanmak. Gördüğünüz üzere her fabrika bir NFT yerine geçiyor ve Factory World'deki her NFT'ye ihtiyaç duyuluyormuş arkadaşlar. Ve bunların hepsi oyun içerisinde kullanılan NFT'lermiş. Bu NFT'ler nadirmiş ve üretilebilir olacakmış. Birazdan white paper'ında zaten detaylı olarak onları da inceleyeceğiz. Yine oyun içerisinde NFT kullanılarak jetonlar çıkarılabilecek ve oyundaki üretim, takas ve diğer eylemler için de jetonlara ihtiyaç duyacakmışız arkadaşlar. Yol haritalarına baktığımızda Discord sunucusunu zaten başlatmışlar. Discord'ları şu anda açık arkadaşlar. Web sitelerini de yeni açtılar ve Discord'larında sürekli çekiliş düzenliyorlar. Bunlara da katılmanızı öneririm sizlere. Üçüncü çeyrekte Alcor'da tokenları listeleyeceklermiş ve oyunu başlatacaklarmış. Gördüğünüz üzere tokenların toplam arzı 10 milyar, yani hepsinde bu arz eşit arkadaşlar. NFT'leri stake ettiğimizde başlangıçta bir çalışanımız olacakmış. Yine satın alırsak çalışan sayımızı arttırabiliyormuşuz ve bu arttırdığımız sayı sayesinde stake gelirlerimizi de arttırabiliyormuşuz. NFT'lerimizin nadirliği ne kadar yüksekse o kadar çok işçi satın alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ve yine işçiler petrol kuyuları, çelik fabrikaları, elektrik santralleri ve daha fazlasında kullanılabiliyormuş. White paper'ına geldiğimizde oyun içerisinde bir iş adamı olduğumuzu yine bizlere söylüyorlar. Burada küçük petrol kulelerinden büyük fabrikalara kadar her şeyi inşa edebileceğiz ve istediğimiz gibi yönlendirebileceğiz. Yine oyunun resmi bağlantıları burada bulunuyor. Telegram'ı, Discord'u vesaire buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun çok fazla oyun mekaniğine sahip olduğunu söylüyorlar. Yani işçiler, modifikasyonlar, araştırma, harmanlama, yükleme ve beceriler gibi şeyler bulunduğunu bizlere söylüyorlar. Madencilik kısmına baktığımızda madencilik farklı binalarda, yani NFT'lerde kaynak kazanma süreciymiş arkadaşlar. Fabrikalar dünyasında 4 kaynak bulunuyormuş.
Petrol, çelik, enerji ve altın. Her NFT yalnızca bir kaynak çıkarabiliyor. Bunu zaten söylemiştik. Petrolleri satabiliyormuşuz. Üretimde çelik, enerji ve altın kullanacakmışız arkadaşlar. Yine madencilik her bina için 1 saat sürecekmiş ve bu süreden sonra ödülümüzü talep edebiliyormuşuz. Üretim kısmına geldiğimizde burada NFT üretimleri yer alıyor arkadaşlar. Ve crafting'in %100 şansla gerçekleşmediğini de bize burada belirtmişler. Gördüğünüz üzere ahşap petrol kulesi Common NFT için 300 çelik, 300 enerji ve 600 altın istiyor bizden arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere zaten nadirlikleri arttıkça bizden istediği token miktarı da artıyor. Depolama kısmına yani staking kısmına baktığımızda her saat başı kaynak almamız ve NFT'yi staking'e yeniden göndermemiz gerekiyormuş. Ancak depolar kullanırsak kaynak elde etme süresini ve sayılarını arttırabiliyormuşuz arkadaşlar. Yine bu depoların da gördüğünüz üzere nadirliği bulunuyormuş. Common, Uncommon, Epic ve Efsanevi olarak bunlar ayrılıyor. Common'larda gördüğünüz üzere her 6 saatte bir bu kaynak elde etme süresini elde ediyoruz. Nadirlerde 12, Epic'lerde 18 ve efsanevilerde yani Legend'lerde 24 saatte bir bu kaynakları toplayabiliyoruz. Para yatırma kısmında depozito ücreti ödemiyoruz arkadaşlar. Yani bedava bir şekilde bu tokenlarımızı oyun içerisine yatırabiliyoruz. Para çekme kısmında ise yani oyun içerisinden tokenlarımızı çekerken %8'lik bir ücret ödememiz gerekiyormuş. Yine NFT'ler kısmına baktığımızda petrol NFT'ler bulunuyor gördüğünüz üzere. Bunlar yine yaygın, nadir ve epik olarak bulunuyor. Bunların özelliği ise yaygında bir işçi gönderebiliyoruz buraya. Nadir'de 2, epik'te ise 3 işçi gönderebiliyoruz. Ve buradan petrol jetonları elde ediyoruz. Yine çelik NFT kısmına baktığımızda çelik fabrikaları çelik jeton çıkarıyormuş. Yani adı üstünde burada çelik üreteceğiz arkadaşlar. Yine fabrikamızın kalitesi ne kadar yüksekse yani nadirliği ne kadar yüksekse o kadar fazla çelik elde edebiliyormuşuz. Enerji kısmına baktığımızda yine santralimizin yani elektrik santralimizin kalitesi ne kadar yüksekse o kadar fazla enerji alabileceğimizi bizlere söylüyorlar ve depolama bu NFT'ye bağlanabiliyormuş arkadaşlar. Altın kısmına baktığımızda taş ocaklarında çıkıyormuş bu altın jetonları. Yine madenciliğe başlamak için ocağımızı çelik fabrikamıza bağlamamız gerekiyormuş. Para yani fabrika dünyasının oyun içi para birimi arkadaşlar. Oyunda para karşılığında bazı satın almalar yapabiliyormuşuz. Yani bu paralarla oyun içi tokenımızla işçi kiralayabiliyormuşuz ve işçilere ücret ödeyebiliyormuşuz. Ayrıca petrolle takas edebiliyormuşuz. Yine tokenomic kısmına baktığımızda 4 adet tokenımızın toplam arzının 10 milyar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bunları NFT'leri kullanarak oyun içerisinden çıkarabileceğiz ve para kazanabileceğiz.
Twitter'larına baktığımızda 1405 takipçileri bulunuyor ve burada satışlarını duyurmuşlar bizlere. Temmuz'un 31'inde Türkiye saatiyle akşam 7.30'da satışlarını gerçekleştirecekler arkadaşlar. Tabi bu whitelistler için geçerli. Normal public'ten satın almak isteyenler ise bir saat sonra bu satın alımı gerçekleştirebilecek. Yine burada çeşitli projelerle giveaway'ler düzenlediklerini görüyoruz. Bunlara da katılıp free bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Discord'larına baktığımızda 2498 adet üyeleri bulunuyor ve şu anda whitelist rollerinde 210 whitelist üyesi bulunuyor arkadaşlar. Benim sizlere göstereceğim kısım ise burası. Satışlarını gerçekleştireceklerini sizlere söylemiştik. Ayın 31'inde bir whitelist satışı gerçekleştirecekler. Toplamda 150 adet satışa çıkacak ve 35 dolardan satışa çıkacakmış whitelist sahipleri için. Eğer public için kalırsa publicler için ise 50 dolardan satışa sunacaklarmış bu Game Pass'leri. Bu Game Pass'lerle de ileride yapılacak NFT satışlarına katılabileceğiz arkadaşlar. Gerçekten önemli bir pass olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Yine bunlara ek olarak Discord'larında sürekli çekiliş düzenlediklerini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu çekilişlere de katılıp free bir şekilde rol ya da NFT elde edebilirsiniz. Bunlar gerçekten güzel fırsatlar. Bunları da tekrardan sizlere hatırlatmış olalım. Proje hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.